Esselamu Aleyküm. İnşallah bugün bütün peygamberlerin ortak mesajı neydi? Kur'an'da bahsi geçen bütün peygamberler insanlara neyi anlattı? İnsanları neye davet etti? İnsanları neye çağırdı? Bütün peygamberler kavimlere, insanlara, toplumlara neyi anlattı? Bunu Kur'an ve ayetler ışığında ele alacağız. Evet.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم ما لكم من إله غيره ما لكم من إله غيره.
Andolsun Nuh'u kendi kavmine peygamber olarak gönderdik de ey kavmim Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Araf suresi elli dokuz. Bakın ondan başka ilah yok. Evet.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ad kavmine de kardeşleri Hud'u peygamber olarak gönderdik. Dedi ki ey kavmim Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala korkup sakınmayacak mısınız? Araf suresi altmış beş. Bakın ondan başka ilah yok. Evet.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم ما لكم من إله غيره.
Semud kavmine de kardeşleri Salih'i peygamber olarak gönderdik. Ey kavmim Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Bakın ondan başka ilah yok. Evet.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم ما لكم من إله غيره.
Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'i peygamber olarak gönderdik. Dedi ki ey kavmim Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Araf suresi seksen beş. Bakın ondan başka ilah yok. Evet.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Görüldüğü gibi bütün peygamberlerin ortak çağrısı, ortak mesajı neydi? Allah'a kulluk ve Allah'tan başka ilahın olmamasıdır. Hal böyleyken bugünün hocaları, bugünün imamları, bugünün davetçileri, bütün peygamberlerin ortak mesajı, ortak çağrısı olan tevhide çağırmaları gerekmez mi? Peki bizler Allah'tan başka ilah yoktur, La ilahe illallah deyince ne demiş oluyoruz? Kardeşlerim, ilk önce bir ilahın manasını öğrenelim. İlah şu anlamlara gelir: İbadet edilen, itaat edilen, en çok sevilen, hükmeden. Dolayısıyla bir Müslüman la ilahe illallah deyince ne demiş oluyor? Ben hiçbir ibadet edici, hiçbir itaat edici, hiçbir kanun koyucuyu kabul etmiyorum Allah'tan başka. Kardeşlerim, İbadet sadece oruç değildir. İtaat sadece namaz değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetin, itaatin ne olduğunu bizzat kendisi bize açıklıyor. Açın Tövbe suresinin otuz birinci ayeti. Bu ayetin tefsirini bizzat Peygamber, Peygamber Efendimiz yapmıştır. Biz Tövbe suresi otuz birinci ayette ibadetin ve itaatin ne demek olduğunu bize Peygamberimiz zaten bize açıklıyor. Ne yazık ki bugünün Müslümanlarında yanlış bir Allah anlayışı var. İnsanların nefislerine kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olmaya, dünyaya kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olmaya, insanların kanunlarına kul olmaktan kurtulup Allah'ın kanunlarına kul olmaya çağırmalıyız. Allah'a kul olacağız ki Allah hayatımıza hükmetsin. Allah hayatımıza hükmedecek ki bütün sorunlar çözüm bulsun. Bu Kur'an sadece ibadet esaslarını almak veyahut sadece okumak için gönderilmemiş. Aynı zamanda hayatımıza hükmetmek için gönderilmiş. Ne diyor ayette? Biz bu Kur'an'ı sana hak ile gönderdik ki insanlar arasında adil bir şekilde hükmedesin diye. Nisa suresi yüz beş. Son olarak kardeşlerim şu ayetle bitirmek istiyorum. Kafirler her ne kadar istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.